Evde ilk defa Hindistan cevizinin yağını çıkartmayı deniyorum. Şimdi şöyle bir su oldu. Su demeyeyim de süt oldu. Bunu buzdolabına koyup bekleteceğim. Ondan sonra sertleşecek. Sertleşince yağ elde etmiş olacağız. Bu Hindistan cevizinin kendisi. Artanını pastada, kekte kullanacak hanım. Kurutuyoruz. Çiçeğimiz, bayrağımız, gemiler, evin manzarası. Evet, derin dondurucuya, buzluğa koyduk. Biraz sallanıyor. Elbet durulacak. iki üç saat sonra bakalım buna ne alemde. Hop. Evet, üç dört saat oldu. Üstüne yağ birikti. Altta suyu var. Bunu bir ayarlayalım. Tamam. Şimdi Hindistan cevizi yağımıza bir bakalım nasıl. İlk defa yapıyoruz. Şöyle bir hoppa. Şöyle yapalım da. Buzluğa koyduk. üç dört saat bekledik. Hop. Gördüğünüz gibi. Daha, biraz daha beklesek olabilir. Şöyle içine koyalım. Bence şunlar suyu, şunlar da yağı. Bu biraz yumuşadıktan sonra basılır güzelce. Hindistan cevizi yağı hem yemekte kullanılıyor, hem ciltte hem saçta, çoğu yerde kullanılıyor. Evet, şöyle büyük parçalar alalım. Bunu birazcık daha bekletip kalanları tekrar şöyle. Bu dışarı, bunu ben biraz dışarıda bekleteceğim. Birazcık yumuşasın, salsın kendini. Belki suyu çıkar, suyunu da dökerim. Daha burada var. Bu da birazcık daha donsun, sertleşsin. Toplayalım.